Sindirim sistemi ve metabolizma ilaçları grubunda yer alan FERROZİNC, 20 ve 30 kapsül içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. FERROZİNC kapsülün etken maddeleri çinko sülfat, C vitamini, demir ve folik asittir. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. FERROZİNC KAPSÜL nedir, niçin kullanılır? FERROZİNC kapsül, değişik kökenli tüm demir eksikliği ile birlikte çinko eksikliği durumlarında kullanılır. FERROZİNC kapsül nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Gebelik ve emzirme gibi demir ve folik asit ihtiyacının arttığı durumlarda ve hafif demir eksikliğine bağlı kansızlıklarda günde bir kez bir kapsül kullanılır. Ciddi demir yetersizliğine bağlı kansızlıklarda günde iki kez bir kapsül kullanılır. Yapılan kan tahlilinde doktorunuz kan değerlerinizin normale döndüğünü söyleyinceye kadar ilacı aynı dozda kullanmaya devam etmelisiniz. Daha sonra 2 ay süreyle günde bir kapsül kullanınız. FERROZİNC kapsüller yemeklerden en az 1 saat önce veya yemeklerden 2 saat sonra kullanılabilir. Kullanmanız gerekenden fazla FERROZİNC kapsül kullanırsanız aşırı dozda uyuklama, bulantı, kusma, ishal, baş dönmesi ve kan basıncında düşme gibi belirtiler görülebilir. FERROZİNC kapsülü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddelerine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer demir emilimi veya demir depolanması bozukluğu hastalığınız varsa, kurşun anemisi veya Akdeniz anemisi hastalığınız varsa, demir eksikliğinin neden olmadığı aneminiz varsa, düzenli olarak devamlı kan nakli yapılıyorsa, AIDS hastalığınız varsa, demir eksikliğiniz klinik olarak kesinleştirilmemişse FERROZİNC kapsülü kullanmanız önerilmez. Eğer hamileyseniz veya emziriyorsanız FERROZİNC kapsülü kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. FERROZİNC süte geçebileceği için emzirme döneminde gerekli olduğu durumlarda sadece doktor kontrolü ile kullanılabilir. FERROZİNC kapsülün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İshal, bulantı, karında mide bölgesinde ağrı, mide yanması, midede şişkinlik, kabızlık, kusma, dışkı renginin koyulaşması, dişlerin koyu renk boyanması ilacın hafif yan etkileridir. Bu yan etkiler doz azaltıldığında veya tedavi kesildiğinde kaybolur.
Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.